Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri konusunda neler söylüyor? Ahzâb suresi 29. ayet şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in kuntunne turidnallâhe ve rasûlehu ve'd-dârel âhirete fe innallâhe e'adde lil muhsinâti minkunne ecran azîmâ. Sadakallahu aleyhi. Eğer siz dünya hayatını, yani daha önce şöyle bir uyarı yapılmıştı. Dünya hayatını ve onun süsünü istiyorsanız gelin size bağışta bulunayım ve sizi serbest bırakayım demişti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerinden bazıları işte ganimet dağıtıyorsun, milletin gelir durumu yükseliyor, bizimki yükselmiyor. Yani biz hala çok sade bir hayat yaşıyoruz. Biz de biraz dünyalık alalım diyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da böyle demesini söylüyor Allah-u Teala. Yani sizi bırakayım o zaman, madem dünya malı istiyorsanız vereyim biraz sonra gidin. Yani ayrılalım anlamında. Bu tabi boşama şeklinde değil, sadece söyleniyor. Peygamberimiz orada boşama falan söz konusu değil yani. Bu ayette de Allah ve Resulünü istiyorsanız ve ahiret yurdunu istiyorsanız diyor. Allah içinizden muhsin olanlara, yani iyi, iyi hanımlara büyük bir ödül hazırladı diyor. Burada da şöyle bir şey de var. İyi olanlara niye söyledi, niye böyle dedi? Yani bedava düşünmeyin cenneti. Ben peygamberin yakınıyım, amcaoğluyum, teyze kızıyım, eşiyim, dostuyum. Yani ahirette kurtulanlardan olmak için din için çalışmak gerekiyor. Bir şeyler yapmak gerekiyor. Sadece iyi Müslümanların akrabası olmakla ahirette kurtulamayız. Hem inanacağız, şirk koşmaksızın, hem de salih ameller işleyeceğiz. Öyle kurtulabiliriz. Ayette de böyle söylendi. İçinizden iyilik yapanlara büyük bir mükafat hazırlamıştır Allah dedi peygamber eşlerine. Ya nisa en nebiyyi, ey peygamber hanımları. Buradaki nisa kadın demek. Dolayısıyla sadece peygamberimizin hanımları değil, kızları da dahil olmuş oluyor buna. Onlara da hitap olmuş oluyor yani. Peygamberin eşleri ifadesi de var Kur'an-ı Kerim'de. Orada sadece eşleri kastedilir. Ezvacun Nebi, peygamber eşleri. Ama Nisa en Nebi deyince hem eşleri hem kızları dahil olur. Men ye'ti minkunne bi fahişetin mübeyyine. İçinizden kim apaçık çirkin bir şey yaparsa yudâ'af lehel azâbu du'feyn. Onun azabı ikiye katlanır. Yani iki kat azap alır o diyor. Niçin böyle? Peygamber yani. Ayrıca o toplumun lideri, onun hanımlarının ne yaptığı, onun kızlarının ne yaptığı daha fazla toplumda yankı yapar. O yüzden onların daha dikkatli olması beklenir. Diğer hanımlardan daha fazla dikkatli olacaklar onlar. Sizden kim diyor böyle apaçık bir çirkin bir şey yaparsa onun azabı iki kat olur. Allah korusun. Ve kâne zâlike alallâhi yesîrâ. Allah'a kolaydır bu. Allahu Teala dilediğine dilediği kadar ceza verebilir.
Yani hem ödülden bahsetti, sonra da eğer itaat etmezlerse de cezadan bahsedildi. Ve men yaknut minkunne lillahi ve rasulihi ve ta'mel salihan nu'tiha ecraha merrateyni ve a'tedna leha rızkan kerime. Ha, iyi olursanız ne olur ya? İtaat ederseniz Allah ve Resulüne ve ta'mel salihan, güzel işler yaparsanız, salih amelde bulunursanız nu'tiha ecraha merrateyni. Onun da ecrini iki kat veririz dedi. Yani yanlış şeyler yaparlarsa cezası iki kat, iyi şeyler yaparlarsa ödül var. Onda da iki kat daha fazla ödül var. Ve atetna leha rizkan kerime. O iyi şeyler yapan kimselere de ne yaptık? Bereketli bir rızık hazırladık diyor Allah-u Teala. Bu da cennet nimetleri kastediliyor. Peygamberimizin hanımlarına öğütlere devam ediliyor. Sonraki ayette ya nisa en nebiyyi, ey peygamber hanımları, lestunne ke ahadin minen nisai, diğer kadınlar gibi değilsiniz siz diyor. Sizin farklı bir konumunuz var. Peygamber eşlerisiniz, peygamberin kızlarısınız. İn ittekaytunne felâ tahda'ne bil kavli. Eğer siz Allah'tan korkuyorsanız sözü yumuşatarak konuşmayın. Yani karşıdaki farklı şeyler hissedecek şekilde sakın konuşmayın, ciddi konuşun diyor. Yani erkeklerle konuşma yasağı yok ama ciddi konuşmaları istenmiş onlardan. Ve yatma'allezî fî kalbihi maradun. Kalbinde hastalık olan kimse tamah eder, başka şeyler düşünür. O yüzden ciddi konuşun yani. Ve kulne ve kavlen ma'rufe. Güzel söz söyleyin ki karşıdaki yanlış şeyler anlamasın, yanlış şeyler ümit etmesin. Başka ne yapsın peygamber hanımları? Ve karne fî buyutikunne. Evlerinizde vakarlı bir şekilde oturun. Ağır başlı olun yani diyor. Yani dışarı çıkmayacaklar mı? O anlamda değil. Fakat kadınlar erkekler gibi değil. Yani erkekler istediği zaman dışarı çıkabilirler. Yaratılışlar farklı. Erkeklerin işleri güçleri dışarıda oluyor genellikle. Kadınlar da işleri varsa dışarı çıkacaklar. Yoksa erkekler kadar gezmeyecekler ortada. İkisi eşit değil yani. وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْcahiliyyetil ûlâ. İlk cahiliyede olduğu gibi açılıp saçılmayın. Bu da yine bir emir, önemli bir emir. Kadınların elleri ve yüzleri hariç örtünmesi gerekir. İslam'da böyle. Bazı alimler ellerinin yüzlerinin de örtünmesi gerektiğini söylemiş. Bir ayet-i kerimede illa mâ zahara minha, kendiliğinden görünen yerler hariç diyor kadınların örtünmesiyle ilgili. Bazıları demişler ki el ve yüz açık olur. Bazıları demiş ki el yüz de kapalı olur ama rüzgar geldi ya da çarşıya çıktı, yemek yiyecek, su içecek kadın. O zaman eli yüzü açılabilir. Bu kastedilmiştir demişler. Yaygın uygulama nasıl? Yaygın uygulama kadınların elleri yüzleri örtülmesi gerekmez. Diğer kısımdan örtmesi gerekir.
Ve akimne salate ve atine zekate ve ati'ne Allah ve Rasule. Başka ne yapın? Namazınızı kılın, zekatınızı verin, Allah'a itaat edin ve elçisine itaat edin denildi. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur rizze. Allah sizden kiri gidermek ister. Ehlel beyt, ev halkı. Ve yutahhirakum tathira. Sizi Allahu Teala iyice arındırmak, tertemiz yapmak istiyor dedi. Buradaki ifadeden meselenin genişlediği anlaşılıyor. Yani peygamberin hanımları dahil ev halkı deyince o zaman işte çocukları da dahil olmuş oluyor. Hatta rivayetlere göre Hazreti Ali de dahil olmuş oluyor. Damadı yani. Bir rivayete göre yine Salman-ı Farisi de Ehl-i Beyt'ten kabul edilmiş. Çerçeve biraz daha genişliyor. Yani Allahu Teala'nın arındırmak istedikleri sadece hanımları değil, kızları da aynı zamanda. İşte damadı da Salman el Farisi adlı Müslüman sahabeden birisi. O da rivayetlerde belirtiliyor. Vezkurne ma yutla fi buyutikunne min ayatillahi vel hikme. Evinizde okunan Allah'ın ayetlerini ve hikmeti hatırlayın diyor. Demek ki onların evlerinde Kur'an okunuyormuş. Yani bu açıdan da bizim için örnektir. Evlerde Kur'an okuyacağız. Ölü evi gibi olmayacak. Yani ölü evinden kasıt, hani ölü kimse nasıl Kur'an okuyamıyorsa öyle olmayacak anlamında. Yoksa yani Türkiye'de yaygın uygulama, birisi vefat ettiğinde o evde Kur'an okunuyor. Allah-u Teala bu Kur'an'ı Yusuf suresinde, Yasin suresinde dirileri uyarasın diye gönderdik diyor Allah-u Teala. Yaşayan insanlara hitap ediyor. Asıl kitle, hedef kitle yaşayanlardır Kur'an-ı Kerim'in okunması konusunda. Ama bazı insanlar var ki yani dini yaşama konusunda zayıf kalıyorlar. Onların gözünde Kur'an deyince ölüler okunan kitap gibi geliyor ama merkezde olan dirilerdir yani. Yaşayan insanlara okunmasıdır. Hatta kabirde okunduğu zaman da asıl hedef aslında oraya gelenlerdir. Onların ibret alması, kendilerini gözden geçirmesi bu beklenir aslında. Bu ayetler okunuyor ve hikmet okunuyor. Hikmet nedir? Bazı alimler demişler ki hikmet peygamberimizin sünnetidir demişler. Hikmet normalde doğru düşünme, doğru hükmetme, doğru karar verme anlamına geliyor. İnna Allaha kâne latifen habira. Şüphesiz ki Allah lütuf sahibidir. Hakkıyla da haberdardır. Allah Teala rahmetinden bol bol verir. Kendisine karşı gelene, isyan edene, haramların peşine koşana bile Allah Teala lütfundan verir. Merhametlidir o. Hemen cezalandırmaz. Bir de kim ne yapar eder Allah Teala bunları bilir. Kötü şeyler yapanlar için bu tür ifadeler tehdit anlamına gelir. Allah Teala'dan bak gizli kalmıyor senin yaptıkların anlamında. İyi insanlar için de Allah Teala'nın haberdar olması güzel bir şeydir. O biliyor her şeyi nasılsa. Sağda solda yaptığımız iyilikleri anlatmaya gerek yok.
Allah nasip ederse 35. ayetten devam ederiz. Konu genelleşecek. Peygamberimiz hanımlarından bahsetti. Özel bir durum. Müslüman hanımların da onlardan örnek alması beklenir. Genel anlamda Müslümanlardan bahseden bir ayet gelecek sonra. Allah nasip ederse ondan devam ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.